Herkese merhabalar. Bugün masamızda bir invertör cihazı var. Cihazın girişinden on iki volt gerilim uygulandığı zaman çıkışından herhangi bir şekilde iki yüz yirmi volt gerilim alınamıyormuş. Cihaz muhtemelen kendisini korumaya alıp kapatıyordur. Kart bize takipçi tamir serisinden gönderildi. Bu seriden gönderilen kartların üzerinde işçilik ücreti olmaksızın çalışma sağlamaktayız. Eğer siz de kart veya cihaz göndermek isterseniz iletişim e-posta adresimiz videonun açıklamalar kısmında mevcut. E-posta üzerinden iletişime geçebilir ve cihazlarınızı gönderebilirsiniz. Öncelikle şunu göstermek istiyorum. Cihazın üzerinde saf sinüs olduğunu yazmakta. Saf sinüs dalga formu burada görmüş olduğunuz dalga formudur. Fakat cihazın içini açtığımız zaman cihazın aslında saf sinüs bir cihaz olmadığını görebiliyoruz. Burada saf sinüs dalga formunu elde etmek için büyükçe bir bobin ve büyükçe bir kondansatörün iki yüz yirmi volt hattında yer alması gerekir. Fakat bu parçalar herhangi bir şekilde yer almamakta. Cihazın onarımını yaptıktan sonra çıkışındaki modifiye sinüs dalga formunu da sizlere göstereceğiz. Bu şekilde bir güç cihazı önünüze geldiği zaman ilk kontrol etmeniz gereken yer güç yarı iletkenleridir. Dolayısıyla buradaki MOSFET'ler üzerinden bir ölçüm yapacağız. Şöyle giriş MOSFET'lerinden kontrole başlayalım. Problarımı yerleştirdim. Değerim yükseldi ve dört yüz otuz, dört yüz otuz üç değerinde sabitlendi. Herhangi bir problem yok. Diğerlerini kontrol edelim. Buradaki MOSFET'ler hemen devamında yer alan S M P S trafolarının push-pull topolojisinde sürülmesini sağlıyor. Şöyle kontrol edelim. İki MOSFET bir trafoyu sürmekte. Diğer iki MOSFET diğer trafoyu sürmekte. Almış olduğumuz değerlerde herhangi bir problem yok. Kartımızı çevirelim. Tabi burada sadece ölçüm yapmak yeterli olmaz. Yapmış olduğunuz ölçümü yorumlamanız gerekir. Yorumlamada teknik bilgi sayesinde olur. Eğer bu şekilde elektronik kart tamir işlerine merakınız varsa ve bu teknikleri öğrenmek, bu devreleri gördüğünüz zaman tanımak, elektronik kartlara bilginiz dahilinde müdahale etmek istiyorsanız sizler için elektronik kart tamiri kurslarımız mevcut. Bu kurslarda bu konular kapsamlı bir şekilde anlatılmakta. Eğer bu içerikleri sipariş vermek isterseniz tek yapmanız gereken videonun açıklamalarında yer alan dijital ürün mağazası linkine tıklamak ve mağazayı ziyaret etmek. Mağaza üzerinden seçtiğiniz içerikleri sepete ekleyebilir ve devamında taksitli olarak sipariş oluşturabilirsiniz. Öte yandan bu kurslar hakkında detaylı bilgi almak isterseniz şu an ekranın alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyoruz. Oraya yazarak firmamızdan bu kurslar hakkında detaylı bilgi de alabilirsiniz.
Şöyle baktığım zaman A C voltaj hattında doğrudan bir kısa devre görüyorum. Buradaki dört adet MOSFET üzerinde kısa devre görüyorum. Devam edelim burada. Diyotlarımız var. Diyotlar üzerinden bir kontrol sağlayalım. Burada diyotlar üzerinden yapmış olduğumuz ölçümü buradaki MOSFET'ler muhtemelen etkiliyordur. Burada çok fazla sağı solu kurcalamak yerine dört adet MOSFET'i yerinden çıkartacağız ve durum nedir göreceğiz. Hemen şöyle kartımı ters çevirdim. Karta herhangi bir şekilde voltaj vermeyeceğim çünkü zaten çıkış kısa devre. Burada aşırı yüklenme girişteki parçalarıma da zarar verebilir. Zaten cihaz kendisini korumaya alacaktır. Şöyle sıcak hava ve havya yardımıyla bu parçaları yerlerinden çıkaralım. Evet. Seri bir şekilde parçaları yerlerinden alıyorum. Burada lehimim çamurlaşmıyor, topaklanmıyor. Parçalarım hemen kendisini aşağıya doğru salmakta. Bunun primer sebebi flux. Parçayı hem sökerken hem de geri takarken mutlaka flux kullanıyoruz. Şöyle dört adet parçayı yerinden çıkardım. Kartımızı kenara alalım. Sökmüş olduğumuz MOSFET'ler üzerinden bir ölçüm yapacağım. Şöyle ölçü aletini diyot moduna aldık. Duman emiciyi kapatalım. Şöyle baktığım zaman bakın kısa devre. Şöyle bir deşarj edelim. Kısa devre. Şuraya bakalım. Ölçmeden deşarj edeceğim. Bakıyorum. Kısa devre. Şöyle deşarj edelim. Bakıyorum. dört yüz yirmi üç. Buradaki parçamız sağlam. Şöyle bakalım. Deşarj ediyorum. Evet. dört adet MOSFET'ten üç tanesi tamamen kısa devre. Burada yapılması gereken dört MOSFET'in birlikte değiştirilmesidir. Burada parçalarımızdan bir tanesi arızalandığı zaman paralelinde yer alan parçamızda çok fazla strese maruz kalır. Hemen şöyle MOSFET'lerin yatağından bir ölçüm yapmak istiyorum. Osiloskopu getirelim ve cihaza on iki volt gerilim uygulayacağım ve buradaki sinyalleri tek tek gözlemleyeceğim. Şöyle probumuzu ayıralım.
Şase tarafını bağladım. Şöyle probumu yerleştirdim ve şu an kontrol paneli üzerinden cihaza start veriyorum. Bakın şu an cihazım start aldı ve burada bir sinyal çıkmaya başladı. Frekansım şöyle bakıyorum elli dört nokta kırk dört hertz. V P P değerim on altı volt. Herhangi bir problem yok. Burada yüksek voltaj var. Dikkatli ölçüm yapın. Diğerine bakıyorum. Herhangi bir problem yok. Sürücü sinyalim çıkmakta. Enerjiyi kesiyorum. Şöyle dikkatli bir şekilde kablolarımı diğer tarafa aktarıyorum. Probumu yerleştirdim. Cihaza tekrardan start veriyorum. Gücü açmadık. Şöyle açtım. Tekrardan start verdim ve bakın sinyalimin çıktığını görebilirsiniz. Diğerine bakalım. Evet. Burada da sinyalimiz sağlıklı bir şekilde çıkmakta. Herhangi bir problem yok. Şöyle kapatalım. Enerjiyi keselim. Burada neden sinyal ölçümü yapıyoruz? Eğer hatalı bir sürücü sinyali varsa buraya yeni takacak olduğumuz MOSFET'leri tekrardan yakabilir. Hemen şöyle parçalarımızın yatağına bir miktar flux uygulayalım ve vakum havya yardımıyla buradaki deliklerimizi açalım. Modifiye sinüs kötü bir dalga formu mu? Tabii ki de hayır. Eğer kullanacak olduğunuz cihaz illaki saf sinüs dalga formuna ihtiyaç duymuyorsa modifiye sinüsü de kullanabilirsiniz. Özellikle ısıtıcı gibi dalga formu çok fazla umurunda olmayan bir cihazı çalıştıracaksanız veya üzerinde halihazırda bir S M P S devresi bulunan bir cihazı çalıştıracaksanız modifiye sinüs herhangi bir şekilde sorun olmaz. Yani bu cihazla bir televizyonu, bir invertör buzdolabını sorunsuz bir şekilde çalıştırabilirsiniz. Şöyle parçaları yerlerine tutturarak devam edelim.
Ardından kalıcı bir şekilde lehimleyeceğim. Şöyle birer bacaklarından sabitleyelim. Şöyle bacakların fazlasını alalım ve kartımızı temizleyelim. Bu arada kullanmış olduğumuz flux, temizlik sıvıları ve benzeri sarf malzemeleri de yine bahsetmiş olduğumuz mağaza üzerinde fiziksel ürünler reyonunda sizlere sunulmakta. Eğer oyuncak malzemelerden sıkıldıysanız, gerçek iş yapan malzemelere ihtiyacınız varsa mağazamızın bu kısmında ziyaret edebilir ve bu ürünleri tedarik edebilirsiniz. Hemen şöyle temizlik sıvısı kullanacağım. Şu an kullanmış olduğumuz sprey temizlik sıvısı, yine şişe formunda temizlik sıvısı, flux, düşük ısı kremleyim gibi çeşitli malzemelere bu reyondan ulaşmanız ve tedarik etmeniz mümkün. Evet, cihazımızı kasasına yerleştirdik. Şöyle ön taraftan bir start verelim. Şu an baktığım zaman güç kaynağım üzerinde yaklaşık on beş watt gibi bir enerji tüketilmekte. Bu enerji burada yer alan dört adet S M P S trafosunun, voltaj yükseltici trafonun push-pull topolojisinde sürülerek çıkışta yüksek voltaj oluşturması için kullanılıyor. Ölçü aletimi A C voltaj moduna aldım ve şuradaki A C voltaj hattı üzerinden bir ölçüm yapıyorum. iki yüz on volt, iki yüz dokuz nokta dokuz, iki yüz on voltluk bir gerilim değeri okuyoruz. Burada gerilim değeri size biraz düşük gelebilir fakat şu an kullanmış olduğum multimetre True R M S bir multimetre değil. Yani burada yer alan voltajın gerçek R M S değerini ölçmemekte. Burada saf sinüs bir invertör olmuş olsaydı doğrudan bu multimetre ile ölçüm yapabilir ve gerçek değeri okuyabilirdik. Fakat burada modifiye sinüs dalga formu olduğu için True R M S bir multimetre ile gerçek voltaj değerini görebiliriz. Şu an ekranımda görmüş olduğunuz pens ampermetre aynı zamanda True R M S bir voltaj ölçümü de yapabilmekte. Şöyle A C voltaj hattı üzerinden bir ölçüm yapıyorum. Ve bakın iki yüz yirmi yedi nokta dört volt, iki yüz on voltun aslında R M S değerinin iki yüz yirmi yedi nokta beş voltluk bir gerilim değeri olduğunu görebiliyoruz. Asıl R M S değeri burada multimetremizin göstermiş olduğu iki yüz yirmi yedi voltluk gerilim. Hemen şöyle enerjiyi keselim ve burada artık dalga formunu reel bir şekilde görelim. Hemen osiloskop bağlantımı getiriyorum ve şöyle cihazımıza tekrardan start verelim.
Ve bakın şu an bir sinyal gelmeye başladı. Otomatik moda aldığım zaman şu an ekranında görmüş olduğunuz dalga formu modifiye sinüs dalga formu, yani cihazımız saf sinüs değil modifiye sinüs bir cihaz. Fakat dediğim gibi bu cihaz kötü bir cihaz demek değildir. Modifiye sinüs pek çok A C sinyalin kullanıldığı cihazda rahatlıkla kullanılabilir. Son olarak cihazı atölyede kullanmış olduğumuz altmış watt gücündeki aydınlatma ışığı ile de denemek istiyorum. iki yüz yirmi volt hattına bağlantısını yaptım. Enerjiyi açıyorum. Bakın şu an aydınlatma ışığımız invertör üzerinden bir voltaj almakta ve sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Cihazımız sağlıklı bir şekilde çıkışına bağlanan yükü kontrol edebilmekte, herhangi bir problem yok. Şöyle hatta doğrudan cihaz üzerinden kapatmak istiyorum. Bakın kapattığım zaman aydınlatma ışığımın enerjisi de kesildi. Cihazımızı topladık. Çalışır bir şekilde takipçimize geri göndereceğiz. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.